Kolonoskopiyi biz daha çok kimlere öneriyoruz? Özellikle kırk elli yaşını geçen aslında her sağlıklı insana kolonoskopiyi tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü e, artık giderek ben bu işi çok uzun yıllardır yapan bir hekimim ve çok fazla miktarda da yapan bir hekimim. Daha önceki senelerde, yani bundan bir on yıl öncesi mide kanserlerini çok görüyorduk. Ama son yıllarda maalesef çok fazla miktarda kolon kanseri görüyoruz.
Evet.
Tabii temel prensibimiz özellikle tümör var mı, işte polip var mı, bağırsağın iltihabi hastalıkları var mı yok mu? Bunları görmek amacıyla biz kolonoskopi istiyoruz. Kolonoskopide de artık son yıllarda çok güzel ilaçlar var. Öyle üç gün beş gün hazırlanmasına gerek kalmıyor hastaların. İşlemden bir gün öncesi ufak bir kahvaltı yaptırıyoruz hastamıza. Öğlen ve akşamleyin tanesiz çorba. Ee, öğleden sonra da saat iki gibi ben bir özel bir ilacımız var. Bir gün boyunca onu içiyor. Ertesi gün bize e, hiçbir şey lağmana gerek kalmadan, ekstra bir hazırlığa gerek kalmadan gelebiliyor ve çok rahatlıkla yapıyor.